Özellikle yaz aylarında fiyatları tavan yapmıştı ikinci el araçların, şaşırtıcı derecede yükselmişti. Şimdi düşüyor fiyatlar. Neden yükseldi? Niye düşüyor? Satışlar nasıl? Piyasanın durgun olduğundan da söz ediyor galericiler. Araba almak için doğru zaman mı? Sözü hemen Uzay Kesmen ve konuğuna bırakacağız.
Mehmet Akif Ersoy, son bir yıldır pandemi süreciyle beraber ikinci el otomobil fiyatları gerçekten de her geçen gün, her geçen saat yükseliyordu ama Kasım ayından beri son dört aydır ikinci el fiyatlarında kademeli olarak bir düşüş var. O düşüş de devam ediyor. Biz de bu konuyu konuşacağız. Sen de söylediğin gibi fiyatlar neden yükseldi, neden düştü, bunu e, işin uzmanına soracağız. Yanımızda şu anda Sertac Yenidogan var, otogalerici. Bakırköy Otopazarı'ndayız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi biz artık bu yayınları düzenli olarak her ay yapmaya evet. başladık. Çünkü biraz da döviz kuruna bağlı olarak da bir fiyatlar yükseliyor, bir düşüyor ama son dört aydır sanki devamlı düşüşte değil mi?
Evet.
Şu an son durum ne efendim?
Ee, şu anda son durum dediğiniz gibi tam dört aydır onuncu aydan itibaren araba fiyatlarında gerileme başladı ve kademeli olarak gerilemeye devam ediyor. Ee, daha önce sorduğunuz soruya öncelikle cevap vermek istiyorum. Öncelikle fiyatlar neden çıkmıştı diye sordunuz. Fiyatların çıkma sebebi üç tane ana maddesi vardı. Kurların yükselişi, pandeminin oluşu e, ve araçların olmayışı. Talep de artınca, kurlar da yükselince kademeli olarak değil son gaz çıkmaya devam etti. İlk başta çıkma sebebi buydu. Kısaca anlatmak gerekirse. Şu andaki fiyatların düşüşü de yine aynı şekilde ibreler terse döndü. Ne oldu da terse döndü? E, dövizde olan, değerli madende olan parası, yatırımı olan insanlar kurların ve değerli maden fiyatlarının geri gelişiyle beraber bir frene bastılar. Bayilerin de iki bin yirmi model stoklarını eritmek için uyguladıkları kampanyalar e, bir hayli fazla olunca e, bu sefer sıfır fiyatı düşmeye başladı. Sıfır düşünce ikinci ele de yansıdı. E, en büyük etkenlerden birkaçı bunlar açıkçası.
Peki şimdi herkes merak ediyor. Fiyatlar düştü diyoruz. Somut birkaç örnek vermek gerekirse araba modellerine göre marka vermeden e, ne kadar düştü fiyatlar?
Tabii, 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 tabii.
Yani ortalama kıyaslama yapacak olursak öncesi ve sonrası.
Şimdi öncelikle çıktığını söyleyeyim. İki katına çıkmıştı araç fiyatları aşağı yukarı. Bazı modellerde iki buçuk katına da çıktığı oldu. Şu anda düşüş yüzde otuz civarında. Ee, çoğu kişi bunun farkında bile değil. Örnek veriyorum, B segmenti S U V iki yüz doksan yedi bin T L olan araç şu anda iki yüz yirmi bir bin T L. Bayideki sıfır fiyatı bu. E şimdi e, bundan dört ay önce iki yüz doksan yedi bin liraya alan arkadaşlar şu an arabayı iki yüz yirmi bir bin liraya bayide sıfırı var. Durumu siz oradan ticaret yapan arkadaşların durumunu anlayın. Şimdi insanlar da söylüyorlar. Birkaç bazı haberleri dinliyorum, izliyorum, okuyorum, yorumları dinliyorum.
Ee, fiyat artarken yaptığınız kar güzeldi de şimdi kötü mü oldu diye bazı yorumlar var. Hı hı. İşte bunun için şöyle bir cevabım olacak hızlıca. Arkadaşlar bu işin ticaretini yapan insanlar arabaları günlük, saatlik, haftalık, aylık olarak değerlendirirler. üç aylık, beş aylık değil. Hı hı. Adam yüz yirmi olan arabayı iki yüz kırka çıktığında yüz yirmiyi almamıştı zaten. O iki hafta önce, iki gün önce iki yüz otuza almıştı da iki yüz kırka satmaya çalışıyordu. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Onun dışında burada kar yapan insanlar biniciler oldular. Arabasını almış adam yüz bin T L'ye, araba çıkmış iki yüz kırk bin T L'ye. Kar yapan burada onlar oldu kesinlikle. Öncelikle bunu bir söylemek istiyorum. Şimdi fiyatların düşüşüne gelince de fiyatlar düşmeye devam ediyor şu anda. Ama artık böyle dip seviyelere geldi. Neden dip seviyelere geldi? Stoklar erime, erimek üzere. Artık iki bin yirmi model araba kalmadı gibi bir durum var.
Yani daha düşmez mi fiyatlar diyorsunuz?
Açıkça onu anlatmaya çalışıyorum şu anda. iki bin yirmi model araba kalmam, kalmadı gibi bir durum var aslında şu anda. iki bin yirmi kalmayınca iki bin yirmi bire talep başlayacak. Hı hı. iki bin yirmi birinde gelen fiyatlar yeni fiyatlar olduğu için bu sefer yine ibre terse dönmeye durumu var. Neden var?
O zaman şu an tam zamanı mı, onu mu anlıyoruz? Yani arabayı alalım mı biz?
Ya bence alınmalı. Yani Mart'ın sonuna kadar araba sahibi olmak isteyen insanlar bence araba almalılar. Çünkü Mart ayından sonra yıllardır bu aynı gider. onuncu ay, on birinci ay işler durgunlaşır, fiyatlar düşer, kampanyalar artar. Yeni model arabalar gelir, eski stoklar eritilir. Mart ayının, Nisan'ın sonu, Mart'ın başı gibi hareket başlar. Hareket Mart'ın sonuna doğru hızlanır ve fiyatlar artışa geçer. Bu yıllardır böyle. Hani hiçbir şey bilmeyen insan bile geçmişe baktığında bunu görebilir. Bu kadar net.
Ama mesela şimdi fiyatlar düştü diyoruz, tam zaman diyoruz. Şimdi bir de otogalericiye bakıyoruz buraya, Bakırköy Açık Otopazarı'na.
Evet.
Emre de bir taraftan gösteriyor, Emre Altun.
Evet, evet.
Müşteri yok. <laughs>
Evet, müşterinin olmama sebebi şu şekilde. E, insanlar hafta içi çalışıyorlar. Hafta sonu yasaklar var malum, çıkamıyor insanlar. E, arabasını da kendi arabalarını satamıyorlar. Fiyat düştü çünkü herkes hala iki ay önceki fiyatta kendi arabasını satmaya çalışıyor. Adam iki ay önce diyor ki benim arabama yüz elli bin lira veriyorlardı. Şu an halbuki arabası yüz yirmi bin lira. O hala yüz elli bin liraya satmaya çalıştığı için satamıyor. Satamadığı için yenisini alamıyor. Bize takas yolluyorlar. Takasta yollanan fiyat yüz elli istiyor. Ama güncel fiyatta, güncel değerinde değil ne yazık ki. Bu yüzden dolayı, o yüzden işler durmuş durumda şu anda. Bir de yabancı parası olan adam almış ondan bozar mı sekiz buçuğa? Altında da bir arabası varsa aciliyeti yok. Sonuçta onu bir yerden bir yere götürüyor. Keyfe keder anca değiştirecek olan parayla çok fazla iş olmayan için şu an araba ticareti devam ediyor. Açıkçası durum bu.
Peki çok teşekkürler Sertaç Bey.
Çok sağ olun.
Evet, Sertac Yenidoğan'la konuştuk. Bakırköy Açık Otopazarı'ndayız dedik. E, fiyatlar düşüyor ama kendisi de söyledi. Zaten bu manzaradan da anlıyorsunuzdur. Müşteri yok. Bakalım ilerleyen günlerde, aylarda fiyatlar daha mı düşecek yoksa bir anda tekrardan yükselişe mi geçecek? Bunu da göreceğiz diyeyim. Sözü tekrardan sana bırakalım Mehmet Akif Ersoy.
Uzay Kesmen, teşekkür ediyoruz. Evet, hem Covid hem de koşullar aslında galericileri de bir hayli etkiledi. Araç satışları çok zayıf. Onu e, pazarda da görebiliyoruz.